Evlatlık olarak büyütülen Elif, her gününü bir hizmetçi gibi geçiriyordu. Sabahın ilk ışıklarıyla uyanır, evi temizler, yemek yapar, hatta küçük kuzenlerinin ödevlerine bile yardım ederdi. Ama tüm bunlara rağmen doğduğu aile ona asla bir sevgi kırıntısı bile göstermedi. Annesi her fırsatta onu küçümser, babası yokmuş gibi davranır, kardeşleri ise onunla dalga geçerdi. O gün, Elif'in en zor günlerinden biriydi. Annesi yüksek sesle bağırdı. "Sen bizim için sadece bir yük oldun, Elif." Ardından babası öfkeyle kolundan tuttu. Onu oturma odasına sürükledi ve kalabalığın önünde yere itti. Akrabalar oradaydı. Hepsi güldü. Elif'in gözleri doldu. Herkesin önünde aşağılanmak, canını yakan fiziksel acıdan bile daha fazlaydı. Ama o sessiz kaldı. Her zamanki gibi. Tam o sırada kapı açıldı. İçeriye uzun boylu, karizmatik bir adam girdi. Üzerinde pahalı bir takım elbise vardı. Ama asıl dikkat çeken şey, gözlerinde yanan öfkeydi. Bu, Elif'in eşi Murat'tı. Herkes bir anda sustu. Murat ağır adımlarla Elif'e yaklaştı, yere eğildi, ellerini tuttu ve kısık sesle sordu. "Kim yaptı bunu sana?" Elif cevap veremedi. Gözyaşları sessizce yanaklarından süzülürken sadece başını eğdi. Ama Murat için bu yeterliydi. Gözlerini odadaki herkese çevirdi. Ortam bir anda buz kesti. Hiçbir şey söylemeden Elif'in elini tuttu, kaldırdı ve arkasına bakmadan yürümeye başladı. Ama kapıya gelmeden önce bir anda durdu. Arkasını döndü. Yüzündeki yumuşak ifade bir anda kaybolmuş, yerini sert ve tehditkar bir bakış almıştı. Murat'ın gözleri odayı tek tek taradı. Her bir yüz, suçlulukla yere bakıyor, kimse göz göze gelmeye cesaret edemiyordu. Derin ve tok bir sesle konuştu. "Bu evde onun canını acıtan her kim varsa, artık benim düşmanımdır." Annesi bir adım attı, sesi titriyordu. "Ama Murat, biz sadece onu." Murat aniden elini kaldırdı, kadının sözünü kesti. "Siz onun ne olduğunu biliyor musunuz? O benim karım. Hayatımı onunla kurdum. Siz onu evlatlık diye küçümsediniz ama ben onu hayatımın merkezine koydum. Onun gözyaşları için milyonlarca lira harcarım ama bu utancı size bir ömür affetmem." Elif'in kalbi göğsünde zonkluyordu. İlk defa biri onun için sesini yükseltmişti. Ve o kişi, ülkenin en genç teknoloji milyonerlerinden biri olan Murat'tı. Babasının yüzü kızardı, dudakları titredi ama konuşamadı. O, yıllarca Elif'i değersiz görmüş ama şimdi karşısında bir servetin sahibi olan damadının öfkesiyle ne yapacağını bilemez haldeydi. Murat, Elif'in beline sarıldı. "Artık senin burayla hiçbir bağın kalmadı. Sen bu evin kızı değilsin. Sen benim kraliçemsin." Elif, gözyaşlarını tutamadı. Bu kelimeler, yıllardır duymayı hayal ettiği şeylerdi. Ama Murat'ın planı sadece onu götürmek değildi. Kapıdan çıkarken cebinden telefonunu çıkardı, bir numarayı çevirdi. "Evet, Avukat Kemal Bey, hazırsanız başlıyoruz. Bu evin tapusu, Elif Hanım'ın üzerine geçecek şekilde hazırlanacak. Bugünden itibaren bu evin sahibi o."
Odadaki herkesin rengi soldu. Özellikle Elif'e yıllarca eziyet eden amcası. Bu mümkün değil. Böyle bir şey yapamazsınız. Murat sadece gülümsedi. Yapamaz mıyım? Sadece başladım. Elif bir adım geri çekildi. Murat, bu kadarına gerek yoktu. Ama Murat onun ellerini tuttu. Sen ne yaşadıysan ben hissettim. Artık intikam zamanı değil, hak ettiğin hayatı yaşama zamanı. Ve sonra başını eğdi, kulağına fısıldadı. Beni asıl sinirlendiren şey ne biliyor musun? Sen yıllarca sustun. Kırıldın, döküldün ama hiçbir zaman sesini çıkarmadın. Artık bu sona erdi. Artık herkes seni duyacak. Elif, ilk kez içinden bir kıvılcım hissetti. Artık o sessiz, içine kapanık kız değildi. Murat sadece onun eşini değil, sesini de geri getirmişti. Ama o evin duvarları yılların sırlarını saklıyordu. Ve Murat'ın planı sadece mülkiyetle sınırlı değildi. Çünkü o, Elif'in geçmişine dair bir gerçeği keşfetmişti. Bir sır ki, o aileyi sonsuza kadar paramparça edecekti. Murat, Elif'i arabaya bindirdiğinde, kapıyı nazikçe kapattı. Şoföre kısa ve net bir talimat verdi. Villaya. Yola çıkarken Elif sessizdi. Gözleri hala yaşlıydı ama artık o gözlerde korkudan çok şaşkınlık ve umut vardı. Murat ona dönüp elini tuttu, yumuşakça sordu. Elif, sana bir şey göstermem lazım. Ama önce hazır olmanı istiyorum. Çünkü bu sadece bir ev meselesi değil. Bu, senin kim olduğunu anlamanla ilgili. Elif şaşkınlıkla Murat'a baktı. Ne demek istiyorsun? Murat derin bir nefes aldı, sonra telefonundan bir klasör açtı. İçinde onlarca belge, mektup ve bir video vardı. Elif, ben tesadüfen öğrendim. Senin evlatlık olduğunu biliyordum. Ama o insanların seni neden böyle gördüklerini anlamaya çalışırken bir iz buldum. Ve o iz, seni bambaşka bir yere götürüyor. Elif'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Nereye? Murat bir an duraksadı. Sen sadece onların evine gelen bir çocuk değildin. Aslında, onların kanından bile değilsin. Seni o eve getiren kişi, gerçek ailenin en büyük düşmanıydı. Elif'in nefesi kesildi. Ne diyorsun sen, benim ailem kim? Murat yavaşça tableti Elif'in eline verdi. Ekranda açılan videoda yaşlı bir kadın, gözyaşları içinde konuşuyordu. Elif'im, eğer bu videoyu izliyorsan, demek ki seni bizden koparanlar başaramadı. Ben senin ninenim. Annenle baban, Türkiye'nin en büyük hayırseverlerinden biriydi. Ama onlara ihanet eden biri vardı. Onlar kazayla ölmedi. Bu bir komploydu. Seni korumak için ortadan kaybolmak zorunda kaldık. Ama seni, o düşmanlarımızın eline teslim ettik, farkında bile olmadan.
Elif'in gözleri büyüdü. Nefes almakta zorlanıyordu. Murat onu hemen kolundan tuttu. Sakin ol. Şimdi her şeyi öğreneceğiz. Gerçek geçmişin kim olduğunu gösterecek. Ve bunu durdurmak isteyenler var. Elif başını kaldırdı. Artık gözlerinde korku yoktu. Ben öğrenmek istiyorum. Gerçeği bilmek istiyorum. Ve ne gerekiyorsa onun için savaşacağım. Murat gülümsedi. İşte, beklediğim Elif bu. Ama arkalarında bıraktıkları evde bir telefon çaldı. Elif'in sözde annesi telaşla açtı. Telefondaki gizemli erkek ses sadece bir cümle söyledi. Elif geçmişine ne kadar yaklaşırsa bizim için o kadar tehlikeli olur. Hazır olun. O kız her şeyi ortaya çıkaracak. Kadının yüzü bir anda kireç gibi bembeyaz kesildi. Titreyen parmaklarıyla telefonu kapattı ama gözleri hala sabit bir noktaya kilitlenmişti. Yanında oturan eşi, Elif'in evlatlık babası, bu ani değişimi fark etti. Kimdi arayan, diye sordu, sesi titrekti. Kadın yutkundu ama cevabı verirken bakışları donuktu. Onlar hala izliyorlar. Ve Elif onların sırrına çok yaklaştı. Bu cümleyle birlikte evin içindeki hava adeta değişti. Sadece Elif'i değil, herkesi saran bir tehlike vardı artık. O sırada Murat ve Elif lüks villaya ulaşmışlardı. Kapıda güvenlik görevlileri saygıyla eğildi, Murat'a kapıyı açtı. İçeriye girdiklerinde Elif'i bambaşka bir dünya karşıladı. Yüksek tavanlı salon, antik tablolar, şık döşemeler. Ama Elif'in gözü hiçbirine takılmadı. Beni buraya neden getirdin, Murat? Murat doğrudan kütüphaneye yöneldi. Raflardan bir kitap çekti, ardından bir tık sesi duyuldu. Duvarın bir bölümü yavaşça açıldı. Gizli bir oda belirmişti. Burası yıllardır kimsenin bilmediği bir arşiv odası. Dedem devlette üst düzey görevlerde bulunmuştu. Her şeyi belgelerdi. Bu odada Türkiye'nin karanlık geçmişine dair birçok şey var. Ama en önemlisi. Murat öne eğildi, eski bir dosya çekti. Tozlu kapağın üstünde yalnızca bir kelime yazıyordu. Operasyon Lale. Elif, dedi Murat, bu dosyada senin ailenin yok edilişine dair bütün deliller var. Planlayanlar, uygulayanlar, hepsi. Elif dosyayı açtı. İçinden çıkan ilk belge, ona ait bir doğum kayıt belgesiydi. Ama bugüne dek bildiği soyadı değil, çok farklı bir isim yazıyordu. Elif Hanzade Ertemli. Bu, benim gerçek soyadım mı? Murat başını salladı. Evet. Ve Ertemli ailesi, sadece yardımsever değil, aynı zamanda güçlü bir sırra da sahipti. Onlar, devletin en gizli arşivlerinden birine ulaşmıştı. Ve bu bilgi, bazılarını çok rahatsız etti.
Elif'in yüzü asıldı. Yani, ailem bilgi uğruna yok edildi. Murat gözlerini kısmıştı. Evet. Ve şimdi sen, o zincirin son halkasısın. Eğer susturamazlarsa, seninle birlikte tüm gerçek ortaya çıkacak. Elif başını kaldırdı. Artık içinde sadece şaşkınlık yoktu. Gözlerinde ilk defa kararlılık parlıyordu. Ben bu oyunun kurbanı olmayacağım, Murat. Onlar benden ne sakladıysa, hepsini öğreneceğim. Ve hesap soracağım. Ama o sırada villanın güvenlik odasında alarm çaldı. Bir görevli hızla Murat'a yaklaştı. Efendim, dış güvenlik kameralarında hareket tespit edildi. Siyah bir araç, plakasız. Bahçenin dışına park etti. İçinde 3 kişi var. Silahlı olabilirler. Murat'ın yüzü bir anda ciddileşti. Elif'e döndü. Hazır ol. Artık sadece geçmişinle değil, geleceğinle de savaşıyorsun. Elif'in kalbi gürültüyle atmaya başladı. Bu sadece bir aile sırrı ya da geçmişin hayaleti değildi artık, bu bir savaşın başlangıcıydı. Ve o savaş kapıdaydı. Murat hızla güvenlik görevlilerine talimat verdi. Villanın çevresini kilitleyin. Arka çıkışı açık tutun ama koruma altında. Elif'i bir an bile yalnız bırakmayın. Görevliler başlarını sallayarak uzaklaştı. Elif'in sesi titrek ama kararlıydı. Beni kaçırmak mı istiyorlar? Murat başını iki yana salladı. Hayır. Kaçırmak değil. Susturmak. Çünkü senin sesin onları yerle bir edecek. O anda villa içindeki özel güvenlik sistemi devreye girdi. Camlar otomatik olarak kurşun geçirmez panjurlarla kapandı, ışıklar kısılıp kırmızı uyarı moduna geçti. Elif şimdi bambaşka bir dünyada gibiydi. Daha birkaç saat önce aşağılanan, itilip kakılan bir kızken, şimdi hayatı filmlerdeki gibi bir komplonun merkezine dönüşmüştü. Murat, Elif'in elini tutarak onu bir başka kapıya götürdü. Bu kapı, evin altında gizli bir sığınağa iniyordu. Merdivenleri hızla indiklerinde, Elif aşağıda yüksek teknolojiyle donatılmış bir kontrol odasıyla karşılaştı. Bilgisayar ekranları, haritalar, izleme sistemleri ve çok sayıda belgeyle doluydular. "Burası ne?" diye fısıldadı Elif. "Gerçeğin merkezi," dedi Murat. "Burada yıllardır biriktirdiğimiz bilgiler var. Senin ailene yapılan komplonun izlerini bu sistemle takip ettik. Ama şimdi onların hamlesi geldi. Sessiz kalırlarsa sen büyürsün ve gerçekleri ortaya çıkarırsın. Ama seni şimdi durdururlarsa sır yine onlarda kalır." Bir ekran bir anda sinyal verdi. Murat yaklaşıp ekrana dokundu. Görüntüde, villanın dış duvarlarına yaklaşan üç siyah giyimli adam belirdi. Hepsi kulaklıkla iletişim halindeydi ve silah taşıyorlardı. Profesyonel görünüyorlardı. Bu, sıradan bir tehdit değildi. "Elif, dinle beni.
Murat gözlerinin içine bakarak konuştu. Artık geri dönüş yok. Ya bu gerçeği birlikte açığa çıkarırız ya da karanlık kazanır. Seçim senin. Elif derin bir nefes aldı. Yıllar boyunca bastırılmış cesareti yavaş yavaş uyanıyordu. Gözlerini Murat'tan ayırmadan cevap verdi. Onlar beni susturamaz. Bu hikaye benimle bitmeyecek. Tam o sırada villanın dışında bir patlama sesi duyuldu. Güvenlik sistemi bir uyarı daha verdi. Giriş kapısı zorlanıyor. Murat hemen silah dolabına yöneldi, Elif'e küçük bir cihaz uzattı. Bu bir acil erişim anahtarı. Eğer bana bir şey olursa, buradaki tüm verilerle birlikte kaç ve bunu dünyaya açıkla. Ama Elif, Murat'ın elini itti. Sen bensiz hiçbir yere gitmeyeceksen, ben de sensiz kaçmam. Bu savaşı birlikte başlattık. Birlikte bitireceğiz. Ve o anda dış kapı kırıldı. Ayak sesleri sığınağın dışına kadar ulaştı. Gölgeler duvara vurdu. Her an içeri girebilirlerdi. Elif ve Murat silahlarını hazır etti. Karanlığın içinden gelen tehdit artık çok yakındı. Ama Elif artık o kırılgan kız değildi. O bir savaşçıya dönüşüyordu. Ve geçmişin intikamını almak için ilk kez parmaklarının ucunda bir güç hissediyordu. Gölgeler yaklaşırken sığınağın kapısı yavaşça açılmaya başladı. Kapı gıcırdayarak aralanırken içerideki sessizlik ölümcül bir gerilime dönüştü. Elif nefesini tuttu. Murat silahını doğrultmuş, gözünü kapıdan ayırmıyordu. Gölgelerin hareketi artık netleşmişti. İçeriye giren ilk adam karanlıklar içindeydi. Siyah kaskının vizörü parlıyordu. Ardından iki kişi daha göründü. Tam içeri adım attıkları anda. "Şimdi," diye bağırdı Murat. Elif eğildi, Murat ilk kurşunu sıktı. Kurşun kapının kenarına çarptı ama dikkat dağıtmaya yetti. Görevliler gizli panjurdan devreye girdi. İçeride saniyeler içinde bir çatışma başladı. Elif bir kenara çekildi ama gözünü sahneden ayırmadı. Murat hızlı, kontrollü hareketlerle saldırganları geri püskürttü. Birinin silahı elinden düştü, diğeri bacağını tutarak yere kapaklandı. Son adam kaçmaya çalıştı ama güvenlik onu sığınağın koridorunda yakaladı. Silahı bırakmaya zorlandı. Sessizlik geri döndüğünde Elif ilk kez derin bir nefes aldı. Kalbi hala hızlı atıyordu ama içinde bir panik yoktu. Sadece bir şey vardı: öfke ve merak. Murat ağır adımlarla yaklaştı, düşen adamlardan birinin kaskını çıkardı. Altından tanıdık bir yüz çıktı. Elif'in gözleri kocaman açıldı. Hayır, bu bizim aile dostumuz Serhat amca. Murat kaşlarını çattı. Demek onunla bağlantılıydılar. Elif şaşkınlıkla konuştu. Serhat amca, annemle babamı kaybettiğimiz kazadan sonra yanımızdan hiç ayrılmadı. O hep bizimleydi. Beni oyuncakçılara götürürdü, dondurma alırdı.
Serhat yerde, kanlar içinde gülümsedi. Tatlı çocuk, ben seni sadece izlemekle görevliydim. Ama büyüyünce tehdit oldun. Elif titreyen sesiyle sordu. Niye? Neden ben? Serhat yavaşça başını kaldırdı. Çünkü senin ailen bazı belgeleri sakladı. O belgeler hala bulunamadı. Onlar yok edildiğini sanıyordu ama bir şey eksikti. Murat araya girdi. Ve o eksik parça Elif'in hatıralarında mıydı? Serhat başını salladı. Aynen öyle. Çocukken gördüğü bir yer, bir şifre, belki bir cümle. Ama o belgeye ulaşmanın anahtarı onun zihninde gizli. Elif'in zihni bulanıklaşmaya başladı. Anılar, imgeler, sesler. Hepsi üst üste binmeye başlamıştı. Küçükken annesinin fısıldadığı bir ninni, bir kutunun resmi. Bir anda başını tuttu. Murat, galiba, hatırlıyorum. Murat gözlerini ona dikti. Ne hatırlıyorsun? Elif yavaşça konuştu. Annem bana bir şiir öğretmişti. O zaman sadece masal sandım. Ama belki de o bir şifreydi. Ve Elif, titrek bir sesle o şiiri mırıldanmaya başladı. Lale'nin kalbinde bir taş gizli. Geçmişin aynası, geleceğin izni. 3 adım batıya, bir adım kuzeye. Gerçek orada, saklı bir köşede. Murat'ın gözleri büyüdü. Bu bir koordinat olabilir. Saklanan şeyin yeri bu olabilir. Elif gözlerini kapattı. O kutuyu, bahçemizdeki eski lalenin altına gömmüştü annem. O gün ağlamıştım. Ama bana demişti, bir gün bu lale seni koruyacak. Murat hemen harekete geçti. Hazırlan. Şimdi o kutuyu bulmamız gerekiyor. Çünkü o kutu yalnızca senin geçmişini değil, bu ülkenin karanlık tarihini de aydınlatabilir. Elif derin bir nefes aldı. İçindeki çocuk sessizce ağlıyordu. Ama karşısındaki kadın artık susmuyordu. Ve o gece, lalenin altında gömülü olan kutu, sadece Elif'in değil, yıllarca karanlıkta bırakılan gerçeklerin de kaderini değiştirecekti. O gece villa bahçesini sessizlik sararken, Elif el feneriyle eski lale ağacının yanına yürüdü. Ay ışığı toprağı gümüş gibi parlatıyor, rüzgar geçmişin fısıltılarını taşıyordu. Murat yanında, sessiz ama tetikteydi. Elif diz çöktü. Ellerini toprağa koydu, annesinin yıllar önce söylediği sözler kulaklarında yankılanıyordu. Bu lale seni koruyacak. Tırnakları toprağa battı. İlk başta hiçbir şey yok gibiydi. Ama birkaç dakika içinde parmakları sert bir yüzeye çarptı, bir kutu. Eski, metal, hafif paslı ama hala sağlam. Elif elleriyle dikkatlice çıkardı kutuyu. Titreyen parmaklarla kapağını açtı. İçinden sararmış belgeler, bir anahtar ve bir kaset çıktı. Kasetin üzerinde el yazısıyla yazılmış bir not duruyordu. Eğer bu ellerindeyse, demek ki sen artık hazırsın.
Murat hemen tableti çıkardı, kasetin dijital kopyasını oynatmaya başladı. Ekranda Elif'in annesi belirdi. Gözleri doluydu ama sesi kararlıydı. Bu mesaj, kızım Elif'e. Eğer bizi kaybettiysen, demek ki o plan başarılı oldu. Ama onlar yalnızca bizi susturdu. Sen hala yaşıyorsan, gerçek hala hayatta. Bu kutudaki belgeler, devlet içinde yıllarca süren yasa dışı operasyonları, masum insanların kayboluşunu ve büyük bir yalanı ortaya koyuyor. Biz sustuk ama sen susma. Elif, sen yalnızca bizim kızımız değilsin. Sen, gerçeğin sesi olacaksın. Elif'in gözlerinden yaşlar süzüldü. Murat kolunu omzuna attı. Artık seçim senin, Elif. Bu belgeleri basına verip ortalığı sarsmak mı, yoksa güvenli bir hayat yaşamak mı? Elif kutudaki anahtarı eline aldı. Üzerinde kazınmış bir harf vardı. T. Bu, Türkiye'nin en büyük medya arşivlerinden birine aitti. Yıllar önce kapatılmış ama hala efsane olarak konuşulan bir yerdi. Elif ayağa kalktı. Gözlerinde kararlılık vardı. Onlar beni susturmak istedi. Ama artık tüm dünya beni duyacak. Bir hafta sonra, Türkiye'nin en büyük haber kanallarından biri, özel yayın başlattı. Operasyon Lale adını taşıyan bu dosya, ülkede deprem etkisi yarattı. Arşiv görüntülerinde kayıplar, manipülasyonlar, yalan raporlar bir bir ifşa oldu. Elif, canlı yayında her şeyi kendi sesiyle anlattı. O gün sadece geçmişi değil, binlerce insanın sesi de duyuldu. Elif, artık bir semboldü. Sessizliğin içinden doğmuş bir fırtına gibi. Ve Murat, hep yanı başındaydı. Onu hiçbir zaman kurtarılan biri olarak değil, uyanmış bir dev olarak görüyordu. Çünkü Elif'in sesi artık yalnızca kendisi için değil, adalet için de yankılanıyordu. Ve o kutudan çıkan sadece belgeler değil, bir milletin hafızasıydı.